İki taraf da üzülüyor. Buna da yani iki tarafı da tanıyorum. Keza Barış Bra, Erdem falan benim saygı duyduğum, bu işin uzun yıllar içinde olan, yine Asım, yine saygı duyduğum, sevdiğim bir kardeşim.
Eyvallah abi.
Dedim ki niye böyle bir tatsızlık yaşansın? Gelin abi tokalaşın, barışalım. Küslük iyi değildir. Bizim sevenlerimiz olduğu kadar sevmeyenlerimiz, haterlarımız da var. Bunlara fırsat da veriyoruz. Bunlar ortalıkta dolaşan, kimsenin de izleyicisi değil bunlar ha. Ben size söyleyeyim ya, bunlar ortalıkta dolaşan, her yayına uğrayan.
Toksik diyoruz biz onlara.
Ha ya biliyor, toksik kitle kısaca.
Toksik kitle.
Biliyor, ya çok daha iyi biliyor bu arada Barış, Erdem. Onlar yıllardır da zaten bu sektördeler. Ben kalkıp onlara zaten bir şey konuşacak dur halim yok yani.
Estağfurullah abi.
Evet.
Ondan sonra onlar çok iyi biliyor. Bunlar böyle dolaşan kitle falan. Dedim herkes kendi yayınında huzurlu olsun abi. Hepiniz güzel insanlarsınız. Böyle talihsiz bir olayı uzatmanın anlamı yok. Konuştum ikisiyle de, sağ olsunlar. İki tarafta son derece olgun, samimi yaklaştı. Çok da teşekkür ediyorum ayrıca abi, benim hatırımı kırmadığınız için. Çok sağ olun. Ya, yani ben de açıkçası çok mutlu oldum. Hani sizin bana karşı olan bu yaklaşımınızdan dolayı çok sevindim de.
Eyvallah abi.
Çünkü saygı duyduğum
Abi şimdi
Böyle bir ortamı.
insandan saygı duyduğum.
çok güzel şeyler söyledin. Biz de tabii ki sana çok saygı duyuyoruz. Şimdi bu aslında hepimizin çektiği oyundaki bu başlangıç yolunu açan, ilk bu serüveni başlatan en büyük yayıncı olduğun için
Evet.
Estağfurullah abi.
biz seni hep arkandan takip eden, kendini kanıtlamaya çalışan, ne kadar senden daha eski bu işi yapıyor olsak da senin tarzını biraz benimseyip yansıtmaya çalışan kendi tarzımızla. Bu süreçte çok ekmek yiyen insanlarız yani hepimiz senden dolayı. Ben hep böyle görmüşümdür. Çok sana bir saygım ayrıdır yani. Seni çok severim, sen de bilirsin.
Aynen öyle.
Estağfurullah abi.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
O yüzden sen girdiğin anda ben tabii ki sesimi de kısarım. Dediğim gibi konuşmalarımıza da dikkat ederiz. Olgunluk da gösteririz.
Çok sağ olun abi.
Tabii sözü sana vereyim.
Anlayışınız ya yok abi, ben yani söyleyeceğim hani aşağı yukarı söyledim. Ben sizden tek istediğim şöyle bir şey abi. Biz şimdi biliyorsun yıllardır bu işin içindeyiz ve yani Allah nasip ederse de bir sağlık, kaza, bela Allah korusun bir şey olmadığı sürece de görünen o ki yıllarca da bu sektörde olacağız.
Evet.
Birlikte olacağız. Aynı gemideyiz.
Evet.
Ve bu tatsız olaylar herkesi üzer bir noktada. Sizlerin de üzüldüğünü biliyorum. Biz yayın dışında da ayrı ayrı konuştuk. Dertleştik, fikir alışverişi yaptık. Birbirimizden öğreneceğimiz çok şeyler var. Birbirimizden alacağımız, vereceğimiz çok şeyler var. Daha durun hemen yani böyle tatsız olaylar hepimizi üzüyor abi.
Neyse konuya dönecek olursak ben sözü size bırakacağım abi. Benim sizden istediğim tek şey önceki defterlerin, saatlerimiz şu an kaç abi? 21.05'ten önceki her şeyi unutarak yeni bir sayfa açarak birbirinize ılımlı yaklaşmanız, olayı tatlıya bağlamanız, şurada diyalog içerisinde bulunmanız abi. Bir de iletişim kopukluğundan da oldu. Bunu talihsiz bir olay olarak görün. Ben sözü size bırakayım abi. Asım da konuşsun abi. O da genelde sessiz.
Tabii böyle mevzular zaten
Evet abi.
hep iletişim sıkıntısından çıkar ortaya. Öncelikle isterseniz ben olayı birazcık hani hatalı olduğum kısımları falan anlatayım size.
Ya, şunu söyleyeyim. Araya ben bir girmeme, ben gevezeyim biraz, kusura bakmayın. Araya da böyle giriyorum bazen ama.
Estağfurullah.
Estağfurullah abi.
Bak 21.06 oldu saat. 21.06'dan önceki her şeyi bir kenara bırakarak konuşmanızı rica edeceğim yani. Çünkü neden biliyor musun?
Tabii tabii.
İkinizi de çok, iki tarafı da çok iyi anlıyorum. Kırıldı, üzüldü iki tarafta. İşte yani ben anlamıyor değilim. Anlıyorum. İnsan zaman zaman öfkelenebiliyor. Ruh hali bir dakika sonra değişebiliyor. İnsanız abi, duygusal canlıyız. O yüzden şimdi bir kelime geçti mi uzayacak gidecek. Hiç girmeyin abi. Sizden tek ricam, biraz hatırım varsa. Ben ikiniz ya üçünüzü de, iki tarafı da diyecektim ya, üçünüzü de çok seviyorum. Gerçekten barışmanızı, tatlıya bağlanmasını olayın canı gönülden istiyorum yani. Bak daha önce ben hiç böyle bir şey içinde bulundum mu? Bulunmadım. Hiçbiriyle polemik yaşadım mı? Böyle bir hakemlik falan, dur barıştırayım falan hiç bulunmadım. Saygı duyduğum adamlar işte Barış, Erdem, Asım kardeşimiz falan işin içinde olunca ben dedim ki bu olayın tatlıya bağlanması gerekiyor dedim. Ben de üzüldüm. Şimdi abi susuyorum ben. Siz konuşun abi. Buyur Asım, ben lafını kesmiş gibi oldum.
Tabii ben hani kendi söyleyeceğimi söyleyeyim öncelikle. Öncelikle geçen gün yayınımda hani olayın ilk başlangıcını öğrendikten sonra açtım yayınımda. Birincisi aslında böyle bir konu hakkında yayında kesinlikle konuşmayı düşünmüyordum. Ve hani chatte böyle bir sürü insanın konuyla ilgili soru sorduğunu falan görünce zaten yayından önce sinirliyken yayında da bu kadar insanın konudan haberdar olduğunu görünce daha fazla dayanamadım. Ağzıma geleni söyledim konuyla ilgili. Ve konuşurken sinirli olduğum için de size karşı hakaret niteliğinde aşağılayıcı şeyler söyledim. Bu yüzden bazı konularda fazla abarttığımı, size misilleme saldırı yaptığımın farkındayım. Hani siz bir konuda benim yerimde olsanız ne yapardınız bilmiyorum. Belki benden daha tecrübeli yayıncılar olduğunuz için sinirliyken yayın açmazdınız. Ama maalesef ben yaptım ve hata olduğunun farkındayım. Haklı veya haksız olayım. Kesinlikle böyle bir olayda misilleme saldırı yapacak birisi değilim. Normalde yayınlarımda küfür bile kullanmam zaten. Dediğim gibi söylediğim ve yaptığım şeylerin çoğu öfkeliyken yaptığım şeyler. Hak edilsin veya edilmesin hiç önemli değil. Kendime de yakıştıramadığım hakaretlerden ve aşağılayıcı sözlerden dolayı ben özür dilerim.
Çok teşekkür ederiz Asım sana.
Evet.
Sağ ol.
Şimdi çok gerçekten herkesin kabul edebileceği bir özür, herkesin anlayabileceği bir, yani bizim burada özünü kabul ediyor muyuz dememize bile gerek yok. Şimdi kendini çok net bir şekilde ifade etti. Biz de tabii ki turnuva esnasında ki hepiniz o turnuvadaydınız, yani burada Ferhat'la Buğra dışında hepimiz o turnuvadaydık. Tabii ki turnuva anında gerilimler, ses yükselmeleri, küfürler ki Cem biz neler gördük hatırlarsan.
Evet.
Turnuvalarda. Yani bunlar olabiliyor. Biz de yayın sürecinde hem oyun oynarken bazı söylediklerimizi tabii ki törpüleyememiş olabiliriz. Yanlış anlaşmaya meal verecek cümleler kurmuş olabiliriz. Bunda da keşke yani en başından beri bizim duruma bakış açımız, hani Cem'le de Buğra'yla da konuşma nedenimiz, keşke böyle bir yanlış anlaşılma olduğunda direkt bize gelseydi, biz de özür dileseydik bu durumlara meal verdiğimiz için dedik. Tabii ki sonrasında yapılan çirkinlikleri biz unutmak için burada toplandık. Yani konuşmak üzerine daha fazla bir şey söylemek. Yani bunlar bir kere platformumuzu yıpratır. Yani platformumuz gerçekten şu anda Türkiye'nin en büyük canlı yayın platformu olma yolunda çok emin adımlarla ilerliyor. Bu yönde de ben bu platforma zarar verecek konuşmalar ki yayıncı kavgalarına falan hiç ihtiyaç olmadığını düşünüyorum. Buradaki konu bence çoktan tatlıya bağlandı. Bunda tabii ki kalabalıklarda edilen kusurun kuytularda özgü olmaz barışmasını insanlara nasıl açıklarız diye bu toplandık yani. Erdem'in de bu konuyu benim gibi düşündüğünü, çok uzatmayacağını düşünüyorum. Biz de gerçekten <clears throat> kıracak, üzecek bir şey yaptıysak ben şahsım adına özür dilerim. Tabii ki dediğiniz gibi iletişimsizlik çok kötü geldi iki tarafa da. Çok büyük bir platform olduk Buğra. Yani hakikaten platformda eskiden benim bir yayıncıyı tanımama şansım yoktu.
Hepinizin emeğiyle.
<laughs> İlk başladığımız bundan 6 ay öncesine kadar öyleydi. Ama şimdi gerçekten benim tanıdığım, tanımadığım herkes burada yayın açmaya başlayınca bu sorunlar çok normal bir şekilde ilerledi. Asım kardeşimden de böyle bir olgunluk gösterdiği için özür dilemek büyük bir olgunluk bence. Çok teşekkür ediyorum. Benim için, yani şahsım adına benim için konu kapanmıştı.
Aynı şekilde abi, yani biz bu tarz şeyleri çok fazla yaşamış insanlarız yıllardır. Barış abi de ben de çok fazla bu tarz insanlarla boğuştuk. Chat'teki insanlardan bahsediyorum. Çünkü ister istemez insanlar geliyor, taraf tutma çabasına geçiyorlar.
Evet.
İnsanlar toksikliyorlar. Eminim Asım'a da çok fazla giden olmuştur. Bize de çok gelen giden oldu. Bunlar uzadıkça uzar, insanların tadı kaçar. Yani biz yayın yaparken chat'e döndüğümüz zaman olumlu şeyleri görmek taraftarındayız her zaman. Çünkü hani en ufak bir kötü yorum bizi etkiliyor canlı yayınlarda özellikle. Bundan dolayı hani Asım da Hatasını kabul etti aynı şekilde. Benim de kırdığım bir konu varsa, yanlış anlaşılmaya mal verdiğim bir konu varsa özür dilerim, kusura bakmasın. Çünkü istem dışı olmuştur. Ben her zaman hani troll yapma peşinde olan bir adama, kimseyi kırmak gibi bir amacım hiçbir zaman olmaz. Keşke uzamasaydı, birlikte çözebilseydik bu mevzuyu. Chatler, işte insanlar araya girmemiş olsaydı, bu raddeye gelmemiş olsaydı ama oldu. Olası varmış. Umarım bir daha böyle şey yaşanmaz. Zaten hep biz bir adım gelen adam, 10 adım giden insanlarız. Bundan sonra Asım da benim arkadaşımdır, kardeşimdir. Her türlü işte de, her türlü şeyde de birlikte çalışırım, yaparım. Hiçbir problem yok.
Helal olsun be. Vallahi vallahi helal
Çünkü biz
Gerçekten.
olsun abi.
profesyonel insanlarız.
Gerçekten alkışlayacak mısın?
Vallahi abi ben kaç gündür vallahi bak ben de kafaya takıyorum yani sadece
<laughs> Şey
Tabii canım.
abi şimdi yani biz ben mesela eskiden Cem gerçekten takmıyordum.
şimdi ben de abi duygusal adamım ben yani.
Hani eskiden çok ne yaşarsam yaşayayım kitleler üzerime saldırsa 20-30 bin abone kaybetsem de gerçekten böyle hiç tepki veremiyordum ama ya şimdi bir inanılmaz babasal içgüdü müdür nedir abi? Hani hep böyle şey de oluyor. Aranızda baba var mı bilmiyorum, Ferhat öyle mi ya da Asım ama. Abi şey oluyorum yani, kafaya takıyorum, uyuyamıyorum. Hani beni mesela çok karıma da belli etmemeye çalışayım dedim gerginliğimi ama hani ettim de yani. O yüzden ben böyle şeylerin olmasından acayip korkuyorum açıkçası da. Uzamasından daha çok.
Evet evet.
Ben çözmemizden inanılmaz sevindim.
Gerek yok abi bu tarz şeylere. Ya biz hepimiz birlikte iş yapıyoruz.
İnşallah. Tabii buna üzülecek bir toksik kitle var hala ortada.
Evet
Bu
Evet, evet, evet.
kesinlikle.
kaosun bitmesine üzülecek var ama en azından biz kendimize yakışanı yaptığımızı düşünüyorum hepimiz.
Şimdi R yazacak taraflar da var. İki taraf içinde o R yaptı, bu R yaptı falan da yok öyle bir durum yani. Aynen öyle.
Evet, şimdi o toksik kitle de artık bir yani bir dağılsın, salsın.
Boşluğa düşmüştür. Boşluğa düşmüştür.
Salsın yani lütfen. Çünkü burada yani taraflar bir arada bizzat kendileri herkes kendi adına konuştu abi. Burada olay tatlıya bağlandı. O toksik kitle de yani bir salsınlar yani artık.
Ya sorun değil abi, onlar da <laughs> ekmeğinde de.
Yani
Ya biz kendimiz olarak en azından vicdanen rahatladığımızdan da hani, çünkü ben birini üzmeyi kırmayı da sevmiyorum yani. Benim için en önemli şey hani her şey olabilir ama işte birini üzmek, yani bunu, yayından önce de bunu konuşuyordum işte, faşistik abi, nefret ettiğim bir tavır, davranış şekli. Ya birisi benim yüzümden üzülüp kırılıp geriliyorsa hani gerçekten ben 10 kere 100 kere özür dilerim ondan. Çok iyi oldu. Çok senin aracı olman zaten ayrı bir
Aynen öyle abi. Aynen öyle.
estağfurullah, teşekkür ederim abi, sağ olun.
hoşumuza gitti. <laughs>
Tabii. Ben hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Başta Cem abi olmak üzere. Çünkü onun biliyorsunuz çabaları ayrı. Hani böyle bir şeyle belki hiç uğraşmasına bile gerek yoktu ama kendisi hem size karşı sevgisinden dolayı hem hep birlikte burada bir şeyler oluşturduğumuzdan dolayı çok yardımcı oldu.
Evet.
Daha sonra Bra, Asım, Erdem, olgun insanlarız burada.
Evet.
Ben hem kendi adıma hem platform adına herkese çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Eyvallah abi, sıkıntı yok.
Biz teşekkür ederiz abi. Ben de tek tek Barış'a, Erdem'e, Asım'a teşekkür ederim.
Eyvallah.
Zaten başka isimler olsaydı ben böyle bir şey yeltenmezdim. Dediğim gibi saygı duydum. Yani tarzını, tavrını beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Yani o çok başka bir şey. Her insanın tarzı farklı.
Cem abi bir şey söyleyeyim mi? Senin dışında başka birisi de olsa toparlayamazdı gibi geliyor bana da.
Hakikaten hakikaten ben de onu
Yani hani çünkü gerçekten bir noktadan sonra hani baskı arttıkça filan herkes biraz eyvallahsız. Hepimiz öyleyiz abi. Şimdi televizyon ünlüsü değiliz ki devamlı sırıtıp kameraya bakalım. Hepimiz köşeli adamlarız yani.
Evet.
Herkesin kendi düşüncesi, kendi tarzı, kendi yaklaşım şekli, sosyal medyayı kullanış şekli var.
E bir de sosyal medya özgür bir platform tabii bir de hani.
Öyle olunca da tabii abi fikir ayrılıkları çok mümkün. Yani herkese ben yaptığı işe yapılan yapış şekline de saygı duyuyorum. Tabii ki çok zor yani burada bu kadar büyümüş bir komünitede herkesin böyle sorunsuz bir şey, çok da iyi bir örnek olacağını bundan sonraki kavgalar, bundan sonraki hayırlısı
kesinlikle öyle.
Evet abi aynen. Aynen.
diyelim hepimizin hakkımızda.
Çok teşekkür ettim abi. Beni kırmadınız. Sağ olun. İki tarafın da
Rica ederim.
Biz teşekkür ederiz abi.
samimiyeti ortada zaten. İki taraf da son derece samimi bir şekilde abi düşüncelerini dile getirdi. Öyle abi. Tatlıya bağlandığına ayrıca mutlu oldum yani. Teşekkür ederiz abi. Çok sağ olun.
Ben teşekkür
Biz teşekkür ederiz abi, sıkıntı yok.
O zaman olaysız olaysız dağılıyor muyuz o zaman?
Böyle bir ortam sağladığınız için.
Ne yapıyoruz? <laughs> Vaktinizi de almayayım abi.
Peki peki squat girmedik mi?
Şimdi herkesin planı programı var mıdır? <laughs> Değil mi? Olay hep bir squat'a bağlanıyor yani günün sonunda.
Erdem ekleyemiyorum.
Abi şimdi
Abi teşekkür ederim ben Cem abi tekrardan sana. Burak abiye de çok teşekkür ediyorum.
rica ederim abi her zaman.
Hani Asım'a da teşekkürler. Yani adım attığı için. Sıkıntı yok abi, dediğim gibi adım atan insanlara her zaman gidiyoruz biz. Gideriz de yine gideriz. Herkesin inşallah işi yolunda gider. Hiçbir sorun yaşamaz. Ayağına taş değmez. Teşekkür ediyorum.
İnşallah. İnşallah abi. Amin.
Eyvallah. Tekrardan görüşürüz. Kendinize bakın. Hepinize iyi yayınlar abi.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Görüşmek
Teşekkürler.
Hoşça kalın abi.
üzere.
İyi
İyi yayınlar.
İyi yayınlar abi.
Ben de müsaade
yayınlar herkese.
Sağ olun.
istiyorum. Görüşmek üzere, baybay.
Bye bye.
Haydi görüşürüz abi.